İlk kur ayarlamasını Ömer radıyallahu anh yapmış. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki mihir en az 10 dirhem gümüş olması lazım. 10 dirhemden aşağı değerdeki bir şey mihir sayılmaz diyor. Hazreti Ömer zamanında çeşitli bu 10 dirhemin karşısında dinarlar varmış. Mesela 5 dinar 10 dirhem sayılıyormuş, 6 dinar 10 dirhem sayılıyormuş, 7 dinar 10 dirhem sayılıyormuş. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir kur ayarlaması yaparak demiş ki bu 10 dirhem fiyat değişikliği, iniş kalkış olmaması için gümüşte altına endekslemiş, 7 dinar eder demiş. Sabitleştirmiş. Dolayısıyla bugün dünyadaki bütün değerler de altın üzerindedir. Paraların değerleri de altın üzerindedir. Piyasanın değerleri de hala daha altın üzerindedir. Bu sebeple Ömer radıyallahu teala'nın uygulaması da ilk kur ayarlaması yapması da bize bunu gösteriyor. Yani biz parada ittifak etmemiz lazım. Alışverişteki, ticaretteki riba sayma illetinde ittifak etmemiz lazım ki ikimizin de faiz saydığı şey İslam hukukuna göre de, dört mezhebe göre de, sahabeye göre de riba sayısı ve haram olsun. Böyle değilse eğer, ihtilaf varsa o zaman bize göre faiz sayılmayan şeyi senin faiz görmen beni ilgilendirmez.